Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gençler ön lisans KPSS tarihten 15 net nasıl yapacağız? Sizlere bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi gençler bakın Türkiye'deki öncelikle şunu size söyleyeyim. En kolay sınava gireceksiniz. Yani kolaydan kastım şu, tabii her sınav emek istiyor, her sınav çaba istiyor. Hani her sınav bir zorluğu var ama hani diğer sınavlarına baktığım zaman burada şu gerçekliği görüyoruz arkadaşlar. Kolaydan kastım şu. Son 10 yılın çıkmış sorularına baktığınız zaman sınavda en az tarihten, matematikten, coğrafyadan, vatandaşlıktan gibi 10 tane soru rahat yapabiliyorsunuz. Yani her dersten bunu özellikle. KPSS'de tarihte de arkadaşlar bu geçerli. Tarihte çok fazla arkadaşlar boğulmayın. Evet, YouTube'da bir sürü videolar var. Çok uzun anlatıyor. Çok uzun anlatan öğretmenlerimiz de var gerçekten ama hocalarımız çok detaylı anlatıyor. Bizler tarih öğretmeni olmayacağız arkadaşlar. Bizler 27 sorudan elimizde 20 tane yapsak yeterli. O 7 tane soru için arkadaşlar o kadar videoyu ezberlemenize gerek yok. O kadar 6-7 tane kitap çözmenize gerek yok. Zaten 20 tane soru arkadaşlar konunun belli başlı yerinden geliyor. Hani her sene soru oradan geliyor. 7 tane soru da evet detay geliyor. Sen bu 7 tane detay sorusunu yakalamak için ömrünü tarihin içinde boğularak geçiriyorsun. Gününün 6-7 saat ders çalışıyorsan 2-3 saatte tarihe ayırıyorsun. Bunu yapmayın arkadaşlar. Şimdi videoyu izleyince zaten ne demek istediğimi çok rahat anlayacaksınız. Arkadaşlar bakın sınavda size öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. 1. İslamiyet öncesi, Türk İslam Devletleri. Arkadaşlar bakın buradan sınavda ezber ve zor soru gelecektir. Evet, buradan soru sınavda kesin gelecektir ama ezber ve zor soru gelecektir. Bunun yerine 1923'ten 1938 Atatürk'ün ölümüne kadar olan yerden, yani inkılap tarihinin orta kısmından dersek arkadaşlar size buradan 6-7 tane soru geliyor. Ezber geliyor mu? Hayır. Çok detay soru geliyor mu? Hayır. Neden burada 2 tane soruyu yakalamak için burada 6-7 tane soruyu kaçırırsın? Burayı ayıracağın zamanı buraya arkadaşlar burayı fullersin. Buradan bir tane yapmak yapabilirsin ama buradan 6-7 tane kesin yapabilirsin. Bak 3. Osmanlı kültür medeniyet. Osmanlı kültür medeniyet. En gıcık, en ezber olan yer arkadaşlar. Evet, sınavda 2-3 tane soru gelebilir. Kesin gelecek. Ama en zor buradan gelecek. Neden burada boğulmaktan ziyade arkadaşlar 4 diyorum bakın. Abdülhamit'ten itibaren diyorum bakın. Abdülhamit'ten 1911 arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'nın sonuçlarına kadar diyeyim arkadaşlar. Buradan 4-5 tane soru sınavda kesin geliyor mu? Evet arkadaşlar buradan da biraz bir tane falan bir gelebiliyor ama burada arkadaşlar sorular en azından her kitapta olan bilgilerden soru geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın demek istediğimi anladım arkadaşlar. Ya da 1918'e kadar söyleyeyim arkadaşlar. Şurayı 7-8'e çıkartın. Evet, buradan da 1-2 tane ezber gelecek ama buradan 5 tane neti rahat bir şekilde kapabilirsin. Buraya ayıracağın zamandansa.
Zaten geriye arkadaşlar 6-7 tane soru ne geliyor? Yorum sorusu geliyor. Yukarıdaki metni okuyacaksın arkadaşlar. Oradan çıkaracağın anlamda soruyu çözeceksin. Tamam mı arkadaşlar? Bakın tarihte yapmanız gereken bu. Evet bak bu dediğim yerlerden sınavdan çok fazla ezber ve bilgi geliyor. Evet ilk kitaptan da zor soru geliyor arkadaşlar. Ama bir tane gelir. Buralardan net 2 tane 3 tane zor soru gelir. Ama bu dediğim kısımlardan arkadaşlar sınavda çok rahat yapabileceğiniz mesela işte 1453'ten işte arkadaşlar ta işte arkadaşlar nereye kadar diyeyim Tanzimat Islah Fermanı'na kadar olan yerden yorum sorusu geliyor 6-7 tane. Buradaki yani o dönem 2-3 kere oku. Az çok kafanda şekillendir. Yorum yukarıdaki metni oku, aşağıda zaten çözmeye başlarsın. Tamam mı arkadaşlar? Burada da size bilmen gereken yerler var. Evet, duraklama dönemi kesinlikle soru gelecektir. Dağılma dönemi kesinlikle soru gelecektir. Tamam mı hocam? Bak buralardan da evet kritik sorular gelecektir ama bu şekilde çalışırsanız bildiklerimi anladıysanız arkadaşlar rahat bir şekilde tarihi atlatırsınız. Bizim amacımız 20 tane olsun. 27 tane soru fullemek gibi bizim niyetimiz yok. Tamam mı gençler? O 7 tane soruyu çözebilmek için, yapabilmek için tarihte boğulmayın. O 20 tane kesin gelecek olan yerlere bakın. İnanın arkadaşlar sınavda 20 sorudan 18 tane rahat şekilde yaparsınız. Tamam mı gençler? Haydi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.